Evet, sekseninci soruya geldik. Bakalım sekseninci soruda bakın burada iki miliamperlik bir kaynağımız var. Hop, buranın akımını iki miliamper yaptım bile. Buraya I bir, buraya I iki dersem I birin dolaştığı göze bakıyorum. altı K'lık direnç var. Öyleyse altı I bir eksi I bir ile I iki arasında dört K'lık direnç var. I iki eşittir. Bunun akım yönüyle benim akım yönüm aynı, altı. I ikiye bakıyorum. I ikinin dolaştığı çevrede dört, sekiz, on altı. on altı I iki eksi dört I bir. I iki ile iki miliamperin akım yönü aynı. O yüzden artı sekiz çarpı iki eşittir. Burada gerilim kaynağı yok. sıfır. Bunu düzenlediğim zaman on altı I iki eksi dört I bir eşittir. Eksi on altı. Hadi her tarafı dörde bölelim. Eksi I bir eşittir eksi dört. Şimdi bu ve bununla I bir ve I ikiyi bulabilirim. Soru benden V sıfırı soruyor. V sıfırı bulabilmem için I ikiyi bulmam gerekiyor. altı I bir eksi dört I iki eşittir altı. dört I iki eksi I bir eşittir eksi dört. Aslında bunlar tam götürmelikmiş ama I bir benim işime yaramayacak. I ikiyi bulmam lazım. O zaman ne yapalım? Burayı altı ile çarpalım. yirmi dört I iki eksi altı I bir eşittir eksi yirmi dört. Bunları götürdüm. yirmi I iki eşittir eksi on sekiz. I iki eşittir e, eksi on sekiz bölü yirmi, yani eksi sıfır virgül dokuz miliamper bulunur. I ikinin e, bu yönü seçtim ama gerçekte I ikinin akış yönü neymiş? Buymuş. Peki V sıfır gerilimine bakalım. V sıfır gerilimi e, dört çarpı I iki, yani dört çarpı eksi sıfır virgül dokuz, o da eşittir eksi üç virgül altı volt olarak bulunur arkadaşlar. Evet, devam edeceğiz.